Fiyatlandırma Akademisi'ne tekrar hoş geldiniz. Yoğun bir haftanın sonrasında sizlerle geçtiğimiz bu haftanın değerlendirmesini yapalım istedik. Bu serilere devam edeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Yoğun bir haftayı geride bıraktık. Bu hafta içerisinde ben şunu söyleyeyim, kendi şahsi görüşüm. Çok iğrenç şeyler oldu. İğrenç yorumlar oldu. Bunların en önemlisi de TÜİK konusunda oldu. Zaten ilk konumuz da TÜİK olacak. Bunun üzerinden gideceğim. Böyle bir haftayı sizinle beraber yorumlayalım istedim. Ben burada olabildiğince tabii subjektif yorumlar yapıyorum. Objektif olmaya çalışacağım ama yani subjektif olmaktan kastım ne biliyor musunuz? Sıradan bir vatandaş gibi bakacağım bu işlere. Hadi bakalım neydi bu olaylar, sırasıyla gidelim. Şimdi ilk önce TÜİK'le ilgili bir konumuz vardı. Enflasyon açıklandı. Geçen hafta da bunun üstünden geçtik. O videoyu izlemediyseniz yukarıda balonunu çıkarıyorum. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Böyle hızlı girdim ama eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca videomuzu beğenirsiniz, beğen tuşuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bu ince reklamdan sonra devam ediyorum. Şimdi TÜİK bir enflasyon açıkladı. Kimsenin de içine sinmedi. Biz de bunu geçen hafta söylemiştik zaten. Yani bu pazarda, çarşıda hissedilmiyor abi bu rakamlar yani. Çok komik. Bu en fazla kiracıların işine yarar, örnek veriyorum. Bu tarz şeylerde işe yarar. Yani yaptığınız şey doğru değil. Bu arada ev sahipleri de mağdur olacak sizin yüzünüzden. Çünkü artık enflasyon oranında zamlar yapılacak. Şimdi vurgulamak istediğim şey buydu. Ama TÜİK'in bir şeyleri yanlış yaptığını veyahut da manipüle ettiğini iddia edebiliriz. Peki bunu neye göre dayandırabiliriz derken elimizde hiç güçlü bir veri yoktu. Ta ki bir akıllı arkadaş çıktı. Gerçekten saygı duyuyorum kendisine. Ee, yakından da takip ediyoruz Alaaddin Aktaş Bey. O bu sepeti geriye doğru giderek çözümledi. Arkadaşlar şöyle bir şey eklemiş burada. Demiş ki TÜİK maddeleri gruplandırılıyor. Dolayısıyla elma ile armut aynı sepete atılınca birim fiyat ortadan kalkıyor demiş. Ama fiyat değişimini gösteren endeksler, yani sepetin fiyat değişimi bir başka ifadeyle madde gruplarına göre değişim açıklanıyor demiş. Evet, gerçekten böyleydi. Ama bazı mal ve hizmetlerde endeksler gruplandırılarak değil, her bir madde için açıklanıyor demiş. Zaten bunlar da fiyatın geçen ay hangi düzeyde alındığını kesin olarak bulabiliyoruz demiş. Yani bir başlangıç noktası bulmaya çalışmış. Onu da şurada demiş. Demiş ki şimdi elimizde iki bin yirmi iki Nisan endeksleri var demiş. Burada en son şeffaf oldukları kısmı buluyor. Sonra da değişimleri, ya bu değişimler bizimle paylaşılmış şeffaf bir şekilde. Ama geri kalan hiçbir şey paylaşılmamış. Bu iki bin yirmi iki Nisan'daki endekslerin üzerine bu değişimleri işleye, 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 işleye bugünlere geliyor ve bize bir tablo çıkarıyor. O tablo da çok komik arkadaşlar. Yani içeriğine baktığımız zaman mesela kiralar altı bin diyor. altı bin bile değil yani, onu diyeceğim. Mesela peynir vardı, ben burada görebiliyor muyum? Şu listeyi biraz büyütelim olmadı isterseniz. Demiş ki arkadaşlar, mesela ben şuradan böyle hayati ürünleri bulayım.
Süt otuz lira demiş. Hani neyse diyoruz. Ama beyaz peynir yüz kırk yedi. Yani yüz kırk yedi liraya kilogram peynir bulabilirseniz bence almayın arkadaşlar. Bir sıkıntı vardır. Ki bu bir de ortalama arkadaşlar, en düşüğünü geçtim yani. Bu nasıl olabilir, insan şaşırıyor. Yumurta iki buçuk. Margarin bilmem ne falan. Yani bu rakamlar gerçeklikte hiçbir alakası yok. Bu arada İbrahim Aktaş bunları açıkladıktan sonra TÜİK'ten bunları yalanlayacak bir ifade çıkmadı arkadaşlar. TÜİK'ten bunlara karşı ne çıktı biliyor musunuz? Bakın şöyle bir şey çıktı. Neden düşük geldiğini açıklıyor. Diyor ki yani altı yüz bin fiyatın içerisinden siz birkaç tanesini seçip örneğin Van'ın bin şubesinde satılan domatesiyle İstanbul Etiler şubesindeki Makro Center'da satılan çeri domatesi birbiriyle karıştırırsanız bir mana ifade eder demiş. Ama domates fiyatı dediğiniz zaman dünyanın hiçbir yerinde olmadığı gibi Türkiye'de de bir manası olmaz. Dolayısıyla bütün dünyanın yaptığı şey o aradaki düzeylerle ilgili fiyat açıklamak, endeks açıklamaktır diye bir şey konuşmuş. Yani diyor ki kardeşim Van'da satılanla İstanbul'da satılan bir değil. Sonrasında da aşağıda şunu anlatıyor, diyor ki ağırlıklı ortalamayla gidiyoruz biz diyor. Yalanlamıyor. Ağırlıklı ortalamayla biz bu rakamları bulduk diyor. Yani çok komik arkadaşlar. Ağırlıklı ortalama nedir biliyor musunuz? Şöyle size bir Excel dosyası açayım. Üzerinde beraber gidelim. Diyelim ki Van ve İstanbul diyelim arkadaşlar. Şimdi Van'ın nüfusu kaç? Aşağı yukarı bir nokta bir milyon diyelim. Şöyle yazalım arkadaşlar. İstanbul'un kaç? on beş nokta altı yüz milyon. Arkadaşlar şimdi ağırlıklı ortalama nasıl alınır? Şurada hemen hızlıca size göstereyim. Şöyle yapalım. Bunlar bizim nüfusumuz olsun arkadaşlar. Evet. Peki domates fiyatına gelelim. Hadi domatesi bak sallıyorum rakamları. Van'da on lira olsun. İstanbul'da yirmi beş olsun, hatta yirmi beş olsun. Bakın. İstanbul'da yirmi beş lira, Van'da on lira. Böyle de bir fark var olsun. Ya velev ki sen haklısın kardeşim. Peki ağırlıklı ortalama nasıl alınır? Ben buraya şey yazayım. Birim fiyat. Şurayı da T L yapalım arkadaşlar. Ağırlıklı ortalama şöyle alınır arkadaşlar. Ben size bir formülle de, tek bir formülle de gösterebilirim. Topla çarpım. Topla çarpım derim. Ya da şöyle yapayım. Ben sizin kafanızı karıştırmayayım. Van'da tüm nüfus birer kilo domates alsın arkadaşlar. Burası on bir milyon yaptı mı neredeyse? Şöyle gösterelim. Burası T L olsun arkadaşlar. Aynı şekilde bunu İstanbul'da yaptıralım. İstanbul'da üç yüz doksan milyonluk domates alındığını varsayıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında ise bizim yapacağımız tek şey bunların ikisini toplamak.
dört yüz milyon. dört yüz milyonu ise bu sefer şu ikisi şeyine böleceğiz. Yani toplam nüfusa böleceğiz arkadaşlar. Ağırlıklı ortalama böyle alınır. Gelin bakın şuradan yapalım hemen. Bunu alırım, bölü derim. Toplam nüfus nedir onu seçerim. Arkadaşlar yirmi dört lira ağırlıklı ortalaması bu işin. Nerede o paralar? Yani İstanbul'da yirmi beş lira olan şey ağırlıklı ortalamayla kolay kolay on liralara düşmez arkadaşlar. İstanbul'un nüfusu büyük. Büyükşehir'in nüfusu büyük ki zaten bu fiyatların büyük olduğu yerde İstanbul, Bursa, Ankara gibi yerler. Dolayısıyla ağırlıklı ortalama dediğiniz şey de yukarıda kalıyor. Vallahi ne saçmalıyor bunlar anlamıyorum ama ülkeyi yönetiyorlar arkadaşlar. Ülkenin kaderini etkiliyor bunlar ya. Çoğu insanın emeğini etkiliyor yani bu rakamlar. Lütfen ya böyle mi hesaplanır ağırlıklı ortalamalar diyorum. Sonrasında bir de gitmiş İ S O başkanına veyahut da şey genel olarak sanayicilere bir laf atıyor. Diyor ki şirketlerin karlılıkları enflasyonu arttırıyor. Ya İ S O'dan hemen açıklama geldi zaten. O haberi geçeyim buradan. Şu reklamı kapatabilir miyim? İ S O Er, yani İ S O Başkanı Erdal Bahçıvan, kendisini gerçekten hayranlıkla takip ediyorum. Çok güzel işler yapıyor kendisi. Türkiye İstatistik Kurumu Başkanı Erhan Çetinkaya'nın şirketlerin karlarının enflasyonu yukarı taşınmasında etkili olduğu yönündeki sözlere tepki gösterdi. Bunu buradan açıklıyor. Diyor ki TÜİK bugün görev alanı dışına çıkarak enflasyon konusunda bazı kesimleri suçlamak yerine toplumun geneli tarafından merak edilen enflasyon hesaplama yöntemiyle ilgili sorulara daha ikna edici bir açıklama getirmeliydi. Bakın bu kadar net. Tek cümle, mü- mükemmel bir cümle, yeterli. Bakın polemiğe bile girmiyor. Çünkü ciddiye almıyor. Yani nasıl derler, kale almıyor. Yani TÜİK başkanıyla İ S O başkanı bir değil yani. Buradan bile anlıyorsunuz. İnanılmaz arkadaşlar. Yetmiyor. Ne diyor biliyor musunuz TÜİK başkanı? yüzde yetmiş beş ile yüzde kırk beş arasında bir fark yok. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen asgari ücrette sıfır nokta beş pazarlık yapmak için bir hafta iki hafta uğraşıyorsun ya. Geliyorsun burada yüzde otuzun bir fark yaratmadığını söylüyorsun. Olur mu? İnsanların emeklerini çalıyorsunuz. Yeter ya. Ya ben artık sinirleniyorum gerçekten. Böyle bir şey olamaz. Bu insanlar nasıl bu konumlarda şaşırıyorum derken bakıyorum ki bu arkadaş bir bakanın bilmem neyin damadıymış. Şaşırtmıyor arkadaşlar. Şaşırtmıyor. Yani ben bir vatandaş olarak bakıyorum. Bir vatandaş gözüyle bakıyorum. İğreniyorum ya bu tablolardan. Koskoca ülkenin kaderini belirleyen insanların konuşma tarzlarına bakar mısınız arkadaşlar? İğrenç. İğrenç. Fiyatlandırma Akademisi olarak biz gerçekten insanlara doğru şeyler yapmasını öneriyoruz. Doğru şeyler yapması için yardımcı oluyoruz. Ama bu mu ya doğru? Ya burada milyonlarca insanın kaderiyle oynuyorsunuz. Yapmayın gözünüzü seveyim. Arkadaşlar ben size bir örnek daha verirdim Excel'den. yüzde yetmiş beş ile yüzde kırk beşin ne kadar farklı bir şey olduğunu da boş verin ya. Artık buna da kafa yormak istemiyorum. TÜİK'le ilgili konu bu şekildeydi. Biraz artık böyle nasıl derler gerildim arkadaşlar. Yani ben şahsen gerilmiyorum aslında. Ben vatandaş adına geriliyorum.
Bunu yapmak zorundayız. Bu gerginlikleri, yani bu tepkileri vermek zorundayız. Ülke gerçekten çok kötü yönetiliyor ya. Ya ben kalkıyorum firmalara diyorum ki şöyle yap böyle yap karlılığını arttırsın. E kardeşim yani <laughs> sonuçta başka şeyler de oluyor arka planda ya. Neyse arkadaşlar. Biraz daha sakinledikten sonra konularımızı devam edelim. Şimdi bir konu daha var. Bu da çok komikti. Hoşuma gitti. Sizinle paylaşayım istedim. Kur korumalı mevduatta iki trilyonun altına gelindi. Diyorlar ki Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu haftalık bültenlerinde, haftalık bültenlerinde yaklaşık yani şu aradaki defter bir Excel dosyası açacağım. Arkadaşlar demişler ki normalde iki trilyon on dört milyar dört yüz elli üç milyon, ya yazarken zorlanıyorum <laughs> arkadaşlar gerçekten. Böyle bir şey varmış. Ondan sonra gelmişiz, geldiğimiz noktayı söylüyorum bir haftada. bir milyar, bir trilyon dokuz yüz doksan bir milyar beş yüz kırk dört milyon altı sıfır daha koyduk mu olacak herhalde. Yukarıdaki biçimlendirmeyi alalım. Buraya koyalım. Arkadaşlar bir haftada yapılan iyileştirmeyi haber yapmışlar. Ben bu iyileştirmeyi görünce biraz şaşırdım. yirmi iki milyar, yirmi üç milyar T L. yirmi üç milyar T L iyileştirme yapılmış. Yani şu, bu da neye tekabül ediyor biliyor musun? İyileştirme oranı olarak baktığımızda yüzde bir. Arkadaşlar yüzde bir. Ya kur korumalı mevduattan bir önce çıkmak istiyoruz. Bir haftada yüzde bir mi iyileştiriyorsunuz ya? Bizim kalan yüzde doksan dokuzu iyileştirebilmemiz için doksan dokuz haftaya mı ihtiyacımız var? doksan dokuz hafta ne yapar biliyor musunuz? iki yıldan fazla yapar. iki yıldan fazla bu meret başımızda mı kalacak? Demek ki bir şeyleri başaramıyorsunuz kardeşim. Kalkıp da bunu haber yapmayın bari ya. Yani şaşırıyorum gerçekten. Bu kadar büyük mü yani şeyiniz, yetkiniz? yirmi iki milyar T L. İyileştirme yapıyorsunuz yirmi üç milyar T L. İyileştirme yapıyorsunuz. Bu arada az önceki hesabı neden yaptım diye soracaksınız. Burada var. Ben inanmıyorum artık, <laughs> güvenmiyorum arkadaşlar. O yüzden sizinle beraber yaptım. Yaklaşık yüzde bire tekabül ettiğini gördük. Yani yüz hafta gerekiyor ya bu işten çıkabilmemiz için. Bu hesaba göre lineer düşünürsek. Bunu haber yapmayın lütfen ya. Yani bu haber olacak bir konu değil arkadaşlar. Yani görünce bir sizinle paylaşayım istedim. Şimdi geçen hafta da üstünden geçtik. B Y D'nin Türkiye'ye yatırımı. Ya şimdi sen yerli araçlarını çok satsın diye Çinli araçlar rekabeti olumsuz etkilemesin diye gidip yüzde kırk ek vergi getiriyorsun. Sonra diyorsun ki gel buraya yatırım yap. O yüzde kırkı kaldıracağım diyorsun. Kardeşim bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bak ben şunu demiyorum. Oraya ayrıca gireceğim. Oraya girmeden önce şu çerçeveyi net bir şekilde çizeyim.
B Y D'nin Türkiye'ye gelip Manisa'da yüz elli bin araç üretmesi Türkiye'de bizim yerli araçları alt üst eder, yok eder, rekabeti gerçekten öldürür. Ki B Y D aynı zamanda Avrupa içinde Türkiye'ye geliyor, onu biliyoruz. Ha, olumlu tarafından bakarsak şöyle bir şey var. B Y D Manisa'ya kurduğu fabrikasıyla gerçekten bir istihdam yaratacak. Ki Manisa'da böyle bir istihdama da ihtiyaç vardı arkadaşlar. Ege bölgesinde evet sanayi var ama otomotiv kültürü, otomotiv sektörü istenilen seviyeye gelmedi. Sadece e, yedek parça, işte T bir dediğimiz yedek parça seviyesinde belki işte iş makineleri sektöründe bazı şeylerimiz vardı. Daha ötesi yoktu. İşte burada güzel bir yatırım olacak, onu söyleyebiliriz. Bu B Y D'nin muhtemelen yani aldığı alan Volkswagen'in zamanında düşündüğü alan olabilir. Şu an net bir bilgi yok elimizde. Ama şunu da söyleyelim. Güzel bir şey. bir milyar dolarlık yatırım da güzel bir şey. Bir de Ar-Ge merkezli bir yatırım olacak bu. Bu da çok güzel bir şey. Türkiye katma değer üretecektir arkadaşlar. Böyle bir şey çok önemliydi. Aynı zamanda B Y D lokalizasyon da yaparsa bizim yerel tedarikçilerimiz için de çok iyi bir şey olacak. Orada yeni girişimci arkadaşlar için de çok güzel şeyler çıkacak. Çok güzel fırsatlar çıkacak. Bunların değerlendirmesi önemli arkadaşlar. Gerçekten ülkem adına sevindim ama yaptıkları şeyi kafam almıyor. Yani sen yerli araçların rekabette tutunabilmesi için ek vergi getir. Sonra o rekabette senin karşında olan kişiyi buraya getirmek için de çabala. Ya ben sizin niçin bunu yaptığınızı biliyorum da çok yorum yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, otomotiv ihracatı ile ilgili bir veri yayınlandı. Bu veriye göre de ihracat oranımız düştü. Bu ne demek? Bizim ürettiğimiz araçlar yurt dışına gitmiyor demek. Normalde zaten bahsetmiştik, bir kampanya yapılmıştı. Bu kampanyada elimizdeki boş araçların bir an önce satılması gerekiyor. Çünkü yürürlüğe girecek bir şey var, yönerge var. O yönergeye göre belli standartları sağlamayan araçlar artık e, nasıl derler, tescil almayacaktı. Satsanız bile tescili olmayacaktı devlet tarafından. Ondan dolayı firmalar o araçları bir an önce satabilmek için deli gibi kampanya yaptı yurt içinde. Bundan mütevellit de ciddi bir şey oldu. Ama tabii bu rakam bunu ifade etmiyor, onu söyleyebilirim. Yani çünkü indirim yaptığın şeyi yurt dışına da indirim yapabilirdin. Yani sonuçta satman gerekiyor. İhracatın durmasındaki en büyük etken az önce bahsettiğimiz Çin araçları. Sektörü ele geçirmeye başlamışlar. Ama ben bunu olumsuz bir şey olarak görmüyorum arkadaşlar. Rekabet önemli. Aslında demek ki bu araçlar daha ucuza yapılıp satılabiliyor. Sadece şundan emin değiliz. B Y D, Chery gibi markalar ne kadar sürdürülebilir araçlar? beş yıl sonra, altı yıl sonra hurdaya dönecekler mi? Sağlığımızı tehdit edecekler mi? Yolda giderken bir anda böyle aksı kırılıp bizi yoldan çıkartacak mı? Gibi soru işaretleri bırakıyor işte.
Bunları görmemiz lazım. Şu an bir şey demek için çok erken ama otomotiv sektörü gerçekten bir sekteye uğradı. yüzde on iki azalması ciddi bir oran arkadaşlar. Hani o yüzden buraya getirdim. iki nokta altı milyar dolardan bahsediyoruz. Buradaki yüzde on iki azalma, bu tarz azalmalar devam ederse işten çıkarmalar da devam eder. Çünkü işler azalıyor. Satışlar azalıyor gibi gibi. Böyle bir yorum yapalım dedik. Sonra işte son iki konumuz kaldı. Onlardan biri şuydu. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi uygulaması. Ya bu yeni bir şeymiş gibi bahsediliyordu da ondan buraya getirdim. Arkadaşlar bu beş Ekim iki bin yirmi üçte gelen bir şeydi. Çok tepki çekiyor diye ertelendi, ertelendi, ertelendi. Tabii devletin paraya ihtiyacı var. Artık bütün, nasıl derler, tencerenin dibini böyle sıyırıyoruz. O noktada artık Mehmet Şimşek tuşa bastı, dedi ki iki bin yirmi beşten sonra Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi uygulanacak. Yani her benzin alımı plakayı direkt yapılacak arkadaşlar. Manuel bir girişi de olmayacak. Hani biz otoparklara girerken nasıl plakanın, plakamız tanınıyor veyahut da işte köprüden geçerken plakamız nasıl tanınıyor? Aynı şekilde bu plakalar benzin alırken de tanınacak. Yani bizim insanımız gider sahte plaka alır geçici böyle. Benzin istasyonuna girerken bir şey tutturup önde onu yapar. Gider o plakayı yine yakıtını alır. Ondan sonra korkum o ki şimdi plaka sistemine göre de benzin otomatik veriliyor ya, işte atıyor adam okutuyor plakayı, bakıyor bu araç dizel, gidiyor dizel basıyor. Muhtemelen gider benzinli araç dizel plaka takar. Ondan sonra aracına gider başka benzin yüklenir, başka mazot yüklenir. Hoppa alsan ondan sonra plakayı eline artık. Bu tarz şeyler olur. Ama buradaki en önemli şey şu arkadaşlar. Bidonlarla benzinleri taşınmasını engellemek. Çünkü ben duydum galiba böyle bir şey var. Ee, terör örgütleri bunu çok kullanıyordu. Bunun önüne geçirmek isteniyor. Kayıt dışı şirketlerin böyle bir şeyleri varmış. Onların önüne geçirmek isteniyor. Ama bu yeni bir konu değil. Yani bayağıdır var. Şimdi tuşa basılıyor. Bilginiz olsun diye böyle bir paylaşayım dedim. Son konumuza geliyorum. Bankaların kredi eğilimi diye bir rapor açıklandı bize. Bu rapora göre kredilerle ilgili bazı bilgiler var burada. Şimdi burada size direkt şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu rapor böyle işte birkaç sayfa. Bakın burada kredi talepleriyle ilgili kısım var. Şimdi kredi taleplerini incelemek istiyorum. Çünkü bu biraz kredi talepleri dediğimiz şey ekonomiyle de doğru orantılı bir şey. Bakıyoruz iki bin yirmi dört çeyreğin ikinci çeyreğinde genel olarak kredi taleplerimiz yüzde yirmi yedi azalmış arkadaşlar. Bak birinci çeyrekte artıyorken ikinci çeyrekte azalıyor. Sonrasında ise şöyle bakıyoruz, bu artışları azalışları ne etkiliyor diye baktığımızda arkadaşlar Eh işte burada direkt görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Pazardaki amca, galerideki Ali abi, işte örnek veriyorum ev satın alan Ayşe teyze, bunların aldıkları krediler gerçekten bu şey havuzun içerisinde küçük bir meblağ oluyor. Dolayısıyla sizin burada hani şöyle örnek vereceğim. Konut kredileri gibi rakamlarınız çok etki etmez bu tabloya. Genel olarak burada yüzde yirmi yedinin düşmesine. Bunu etki eden büyük faktör ne biliyorsunuz? Şirketler arkadaşlar. Büyük hacimli işler yapan firmalar genelde kredilerle işlerini döndürürler. Yani paraya ihtiyaçları var. Çünkü nakit akışlarını bu şekilde yönetiyorlar. Fakat faizlerin yüksek olduğu ortamda şirketler de bir şeylerden şikayet etmeye başladılar. Dediler ki ya bu kadar faize ben niye para veriyorum? Lan parayı da kazanan benim, alan başkası. Buna ihtiyacım var mı deyip bazı firmalar şunu yaptı. Kendi içlerindeki likiditeyi kullanmaya başladılar. Halka arzlara geçtiler. İşte farklı farklı çözümler buldular. Bazı firmalar bu krediye devam etmek zorundaydılar. Ama bir açık buldular arkadaşlar. Ne buldular biliyor musunuz? Yabancı para cinsinden açılan krediler. Görüyorsunuz değil mi? Ciddi oranda yabancı paradan gelen kredi art- talepleri arttı. Bu ne demek? Türk lirasındaki yüksek faizle uğraşmıyor adam. Yabancı para cinsinde biraz daha uygun faizi buluyor. Aynı zamanda burada da şu var arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bütün firmalar şu an dövizin artmasını bekliyorlar. Sırf bu yüzden yabancı para cinsinden kredi alıyorlar. Yani burada da bakın beklenti devam ediyor. Genel olarak hepsi stabilize olurken. Böyle bir şey var. Şimdi konut kredilerinde de böyle bir büyüme <laughs> artışı var ama yani bu faizlerle insanlar ev alabilir mi? Alanlara saygı duyuyorum. Lafım yok. Ki alabiliyorlarsa da alsınlar. Ama genel olarak bir sıkıntımız var. Bu nasıl çözülür bilmiyorum. Burada bir de iki bin yirmi dört çeyreğinin, ikinci çeyreğinin diyelim. Burada bir kredi artışı var. Onu gösterelim istedim. Bu da şu. Çok fazla kampanya oldu. Firmaların e, sıfır araçları indirimli listelere düştü. İnsanlar bunlara deli gibi talep yaptı. O taleplerde de şu var. Ellerinde tabii belli bir miktar para olmadıkları için gidip taşıt kredileri çektiler. Orada buradaki suni, tamamen suni bir artış zaten. Şu tabloya baktığınızda anlıyorsunuz. Bakın iki bin yirmi dört çeyreğinin üçüncüsünde yüzde on iki düşüş görünecek yani bu direkt böyle kendini belli ediyor. Böyle de bir yorum yapalım dedim arkadaşlar. Yani bu haftalık konuları bu şekilde biriktirip sizin önünüze getirdim. Dediğim gibi TÜİK konusu gerçekten canımızı sıkıyor artık. Nasıl bir çözüm bulunur bilmiyorum ama çözüm nettir arkadaşlar. Şeffaf olacaksınız. Yanlışsanız yanlışız diyeceksiniz. Ya bir hasta hastalığını kabul etmezse iyileşmez arkadaşlar. Böyle bir gerçek var. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek haftada aynı şekilde böyle yorumlar yapmaya devam edeceğiz. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bizi beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı da bekliyoruz. Her şey için teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.